Ne?
Meryem.
Meryem. Şimdi seninle bir deney yapacağız. Bu deneyi geçersen adam giyimden istediğin bir tişörtü bedava alacaksın.
Tamam.
Dilini burnuna değdirebilir misin?
Değdiremem ben.
Dene bakayım.
Hayır, deneyemem bunu burada.
Dene dene. Dene, tamam, kimse bakmıyor.
Yapamam gerçekten.
Sadece kamera, sen ben varız.
Hayır ya, deneyemem bunu.
Başka yok.
Herkes var burada.
<laughs> Tamam, şu çimene gidelim.
Yok, ben bu deneyi yapamam.
Tamam, çimene gidelim hadi.
<laughs> Ben böyle bir deney, ben soru falan bekliyordum.
Ama bu deney. Bu yetenek deneyi.
Ha.
Yaparsın bence.
Ben de bu yetenek yok.
<laughs> Denedin mi?
Ben yeteneksizim bu konuda.
Denemedin ki.
Denemişimdir de.
Tamam, kameranın görmediği bir yerde dene.
Hayır, yapamam.
Tamam, kimse bakmayacak hadi.
Hayır, deneyemem bunu.
<laughs>
Ben yapamam yani. Dilim o kadar uzun değil benim. <laughs>
Ben değdirebiliyorum. Sen de yaparsın.
Sen değdir.
Ben yaparsam sen de yapacağım mı? Söz mü?
Yapamam ben. Söz veremem, yapamayacağım bir şey hakkında.
Yok, onu demiyorum. Denemeye söz vereceğim mi?
Yapamam. Çıkaramam.
Tamam ben yap.
Dilimi çıkaramam böyle her yerde ben.
Tamam, çimenlere gidelim, orada yaparsın.
Hayır, <laughs> yapamam.
Ne senin?
Nida.
Nida. Şimdi seninle bir deney yapacağız. Bu deneyi geçersen adam giyimden istediğin tişörtü bedava alacaksın.
Tamam, ne?
Kabul mü?
Ne ama onu bir söyle.
Tamam. Dilini burnuna değdirebilir misin?
Değdiremem. Bunu kamera önünde yapamam.
<laughs> Dene bakayım şurada. Tamam, şurada dene.
Hayır.
Şurada dene, kabul edeceğiz.
Şöyle yapayım.
Tamam yap.
Yok, istemiyorum.
Tamam yap. Böyle yap.
Böyle yapayım.
Yap.
Değdiremem. Yok, olmaz.
Değdiremem değil, dene. Ben göreceğim.
Hayır ama değdiremem.
Tamam bir dene, ben göreceğim sadece.
Yok yok, hayır.
Tamam kamera görmeyecek, dene bir ya.
Hayır, yapamam.
<laughs> Tamam, yayınlıyorum bunu bak.
Yayınla, tamam.
Tamam.
Ama yapmam.
Tamam, yayınlıyorum bak.
Tamam, yayınla.
Tamam hadi. Ne?
Fatma.
Fatma, şimdi bir deney yapacağız. Bu deneye katılmak ister misin?
Hayır.
<laughs> Gel gel. Ya kötü bir şey yok.
Tamam. Tamam.
Deney şu. Dilini burnuna değdirebilir misin?
İmkansız.
Bir dene bakayım.
<laughs> İmkansız. Benim dilim çıkmıyor çünkü.
Yo. Bir çıkart, deneyeceğim. Bir dene.
Çıkmıyor. Cidden çıkmıyor.
Tamam göster bak, bilelim.
Ama cidden çıkmıyor.
Tamam göster ama bilememiz lazım bunu.
Ama şu an gösteremem. Çok utanırım.
Göster. Tamam mı? Ben yapıyorum.
Yap. Ama önce sen yap.
Sen de yapacak mısın?
Tamam, yapacağım.
Yapacak mısın? Söz mü?
Söz.
Gel.
Ama ben yapamıyorum.
Deneyeceksin. Tamam dene. Dene hadi. <laughs> Bekliyorum.
Ama yapamam.
Ya yaparsın, dene bunu.
Dilim çıkmıyor çünkü benim.
Tamam bir çıkar. Ya bu kalemun gibi dilim var, çıkar.
Gerçekten çıkmıyor. Tamam.
<laughs> Hadi.
Tamam.
Aa, dil çıkar. Denemiyorsun ki sen.
Betül.
Betül. Şimdi seninle bir deney yapacağız. Deneyi geçersen adam giyimden istediğin bir tişörtü bedava alacaksın.
Tamam.
Dilini burnuna değdirebilir misin?
Ya yok ya.
Gel gel bir dene.
<laughs> Yok yok.
Ya bir dene. Bir dene öyle. Bir dene.
Yok.
Tamam elini kameraya kapat, öyle dene. Adın ne?
Metehan.
Senin adın ne?
Rümeysa.
Şimdi size bir deney yapacağız. Bu deneyi geçerseniz adam giyimden bir tane tişört alacaksınız bedava.
Tamam.
Dilini burnuna değdirebilir misin?
Değdiririm.
Dene bakayım. Aha yaptı.
Değdirdim. Şimdi tişört almaya mı gidiyoruz?
<laughs> Gel hadi gidelim. Adın ne senin?
Talha.
Talha. Şimdi seninle bir deney yapacağız. Deneyi geçersen adam giyimden istediğin tişörtü bedava alacaksın.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Dilini burnuna değdirebilir misin?
Hayır.
Dene bakayım.
Ha,
Oğlum öyle hiç çıkmıyor.
olmuyor yok.